Bismillahirrahmanirrahim. Kıssadan hisseler. MAĞARANIN KAPISINI AÇAN DUA. Geçmiş ümmetlerden 3 kişi bir yere gitmek için yola çıkmışlar. Bir ara yağmura yakalandılar ve bir mağaraya girmek zorunda kaldılar. Mağarada zaman geçirirken dağın tepesinden bir kaya yuvarlanarak mağaranın ağzını kapattı. Kayayı itip mağaranın kapısını açmaya çalıştılar. Ancak kayayı yerinden kıpırdatamadılar. Çaresiz kalınca birbirlerine şöyle dediler. Sırf Allah rızası için işlemiş olduğumuz salih amellerimizi bir düşünelim de bu amellerimizi vesile kılarak Allahu Teala'ya dua edelim. Belki Allahu Teala taş engelini ortadan kaldırır. İçlerinden bir tanesi şöyle dua etti. Ey Allah'ım! Benim yaşları ilerlemiş pirifani annem, babam, bir hanımım ve kendilerine bakmakla yükümlü olduğum küçük çocuklarım vardı. Otlaktan koyunlarımla döndüğümde koyunları sağar ve çocuklarımdan önce anne babama süt içirir, onları beslerdim. Günün birinde hayvanlarımı otlatmak için ağaçlık yer aramak üzere evden ayrıldım. Ta ki geldiğimde ortalık kararmış, akşam olmuştu. Geldiğimde bir de baktım ki annem babam uyumuşlar. Her zamanki gibi hayvanlarımı sağdım. Sütü getirdim ve anne babamın yanı başında beklemeye koyuldum. Onları uyandırmak da istemedim. Onlardan önce sütü yavrularıma içirmek de istemedim. Bu esnada yavrularım dizlerime yapışmış, açlıktan kıvranıyorlardı. Bu şekilde sabaha kadar durmaya devam ettim. Sabah olunca uyandılar ve sütlerini içtiler. Eğer ben bunu sadece senin rızan için yaptıysam, bu kayadan dolayı içine düştüğümüz durumdan bize bir çıkış kapısı oluştur. Onun bu duasından sonra kaya azıcık açıldı. Ancak açılan yer çıkmaları için yeterli değildi. Bundan dolayı çıkmaya güç yetiremediler. Diğer kişi şöyle dua etti. Ey Allah'ım! Erkeklerin kadınlara olan sevgilerinden kendisini daha çok sevdiğim amcamın bir kızı vardı. Kendisinden benimle birlikte olmasını istedim. Teklifimi kabul etmedi. Sonraki senelerden birinde kıtlık oldu. Amcamın kızı da çok zor durumda kaldı. Bana geldi, çok zor durumda olduğunu söyleyip kendisine yardımcı olmamı istedi. Ona, sana ancak benimle birlikte olmayı kabul edersen yardımcı olabilirim dedi. Çaresiz olduğu için teklifimi kabul etmek zorunda kaldı.
Kendisini bana teslim etmesi karşılığında ona 120 dinar teklif ettim. Teklifimi geri çevirmedi. Tam birlikte olacağımız sırada bana şöyle dedi: Allah'tan kork. Birlikteliğin hakkı olan nikah akdi olmadan mührü bozma. O bana insanların en sevimlisi olduğu halde onu bıraktım. Yapmak istediğim şeyden vazgeçtim. Üstelik kendisine verdiğim parayı da geri almadım. Ey Allah'ım, eğer ben bunu sadece senin rızan için yaptıysam bu kayadan dolayı içine düştüğümüz durumdan bize bir çıkış kapısı oluştur. Kaya bir miktar daha açıldı ancak bu da yeterli değildi. Yine dışarı çıkmaya güç yetiremediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem anlatmaya devam etti. Üçüncüsü de şöyle dua etti. Ey Allah'ım, ben bir ara ücretli işçiler tutmuştum. Hepsinin ücretini verdim. Ancak bir tanesi ücretini almadan gitti. Ben de onun ücretini yatırıma döktüm ve yatırım neticesinde mallar çoğaldı. Aradan bir müddet geçtikten sonra parasını almadan giden adam geldi ve şöyle dedi: Ey Allah'ın kulu, almayıp bıraktığım ücretimi öde. Şu gördüğün develer, sığırlar, koyunlar ve köleler senin ücretin sayesinde oldu. Bunların tamamı senindir, hepsini al götür. Ey Allah'ın kulu, benimle alay etme. Seninle alay etmiyorum. Bunun üzerine adam malların hepsini alıp götürdü. Hiçbir şey bırakmadı. Ey Allah'ım, eğer ben bunu sadece senin rızan için yaptıysam, bu kayadan dolayı içine düşmüş olduğumuz durumdan bize bir çıkış kapısı oluştur. Üçüncü adamın bu duasından sonra kaya biraz daha açıldı ve dışarı çıkacak kadar bir alan oluştu. Yürüyerek dışarı çıktılar. Bu kıssadan hissemiz. İnsan içinden çıkamadığı bir zorlukla karşılaştığı zaman Rabbine yalvarmalı, kendisini o zorluktan kurtarması için Allah'a dua etmelidir. Mutlak güç ve kudret sahibi O'dur. İnsan bir taraftan dua etmeli fakat bir taraftan da yerine getirilmesi gereken maddi sebepleri yerine getirmeli, sıkıntıdan kurtuluşun zahiri reçetelerini de uygulamalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı'na gittiği zaman hem müşrikleri bozguna uğratması için Allah'a dua etmiş hem de ordunun başında savaşa katılmıştır.
Kıssadaki üç kişinin dualarının sonunda söyledikleri şu cümleye de dikkat etmek lazım. Allah'ım, eğer bunu sadece senin rızan için yapmışsam. Demek ki yapılan salih ameller ve iyilikler sadece Allah rızası için yapılmadığı zaman insana fayda vermemektedir. Sonra kıssadaki üç kişinin yaptığı amellerin ve davranışların hepsi de birbirinden güzeldir. Fakat dikkat edildiğinde görülecektir ki hadisi şerif olan bu kıssada ilk olarak anne babaya yapılan iyilik zikredilmiştir. Anne baba hakkıyla ilgili olarak pek çok ayeti kerime ve hadis-i şerif vardır. Mevlamız Lokman suresi 14. ayetinde şöyle buyuruyor. İnsana da anne babasına iyi davranmasını emrettik. Annesi onu her gün biraz daha güçsüz düşerek karnında taşımıştır. Onun sütten kesilmesi de 2 yıl içinde olur. İşte onun için insana şöyle emretti. Baba ve anne babana şükret. Dönüş banadır. Bir başka ayeti celilede Mevlamız şöyle buyuruyor. Ahkaf suresi 15. Biz insana anne ve babasına iyi davranmayı emrettik. Bir başka ayeti celilede İsra suresi 23 ve 24. ayetlerde Mevlamız şöyle buyuruyor. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, ana babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Onlara merhamet ederek tevazu kanadını indir ve de ki, Rabbim tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdiklerin gibi sen de onlara acı. Nisa suresi 36'da Mevlamız şöyle buyuruyor. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Anne babaya iyi davranma ile ilgili daha birçok hadisi şerif vardır. Anne babası hayatta olan kimse onların kıymetini bilmeli, gönüllerini yapmalı ve onların İslamiyet'e zıt olmayan isteklerini yerine getirmelidir.
Bütün imkanlar yerinde olduğu halde sadece Allah korkusundan dolayı haramı terk etmenin çok büyük kıymeti vardır. O kimse ki fırsat elinde olduğu halde kainatı yoktan var eden Allah Teala'nın hatırını üstün tutmuştur. Allah Teala da onu kayadan kurtarmıştır. Bu daha dünyadaki mükafattır. Bir de ahirette alınacak mükafat vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah Teala hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde 7 sınıf kimseyi arşın gölgesinde gölgelendirecektir buyurmuş ve bu 7 sınıftan birini varlıklı ve güzel bir kadın kendisini kötülüğe çağırdığı zaman ben Allah'tan korkarım diyerek kötülüğe yaklaşmayan kimse olarak saymıştır. Allah Azze ve Celle bizleri bütün kötülüklerden beri eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.